Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Battlefield üçün ilk serisine işte serisine başlayacağız. Ee, umarım beğenirsiniz. Bu ilk videom. Ee, iyi seyirler diyeyim yani. Ne başlayayım? Aa, ben, ben Muhammed. Biliyorsunuz yani manyak. Tamam bir manyak yani. A Y K kullanıyorum Assault'ta. Burayı delmişler. Sizin yapı anlayışınızın anınıza var ya. Adama bir para kastı bana. Oo, seksen oldu lan. Hadi bir daha kastı. Niye kastı bilmiyorum. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha vermedi. Bir daha vermedi. Vermedi bir daha. Neredeyse bir adam öldürdüm şimdi ben de puan olarak. Abicim spotlamıyor ki bu. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm. Çok pis kastı. Çok acayip pis kastı ya. Niye kastı anlamadım ki. Allah öleceğim. Ya uf ya. Niye böyle oluyor? Adam değiştireceğim. Adamlar çok feci saldırıyor. Yakında iyiler ama uzakta nasıllar öğrenmek istiyorum şu anda. William Meeting. Turn around for Russia. Şuraya bir beacon koyalım. Belki üstüne nereden çıkabiliriz. Ah yeter artık. Ah. Oh be. Ha sonunda. Turn around for Russia. William Meeting. Falan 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 falan. Gazon, babacı gazon. Headshot. Ölmedi o. Aa, kasıyor. Aa. İşte floodlight'ı gözüme soktum floodlight'ı. Ne, ne duman çıkıyor be silahtan. Of çok kastı. Öldürdüm ben öldürdüm ben öldürdüm. Orada. Of ölüyorum. Çok pis sıktı. Çok sıktı. Tebrik ediyorum adam. Vallahi sıktı.
Aynı demedik demeden öldürecekti beni. Ya ben de ne ölmez bir adammışım be. Şuraya bir kon koydum ölürsem doğayım diye. Spot spotla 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 spotla. Kim spotladıysa sağ olsun pampa. Of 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 of. Oha! Düz attım. Düz attım. Düz girdi. Of be, öldürdüm ya. Şansa bak ya. Öldü. Ah öldüm, ben de öldüm. Vallahi öldüm. Çok pis oynadım ya. Onların da sniper'ı. İyi güzel. Şöyle dön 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 dön. Dön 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 yavaş. Dön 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 dön. Olmadı. Konteynerin üstüne çık, şu kulenin üstüne çıkacaktım. F P S otuz niye kasıyorsun Allah'ın belası. Çok pis kasıyor ya. Bu niye kasıyor böyle? Eskiden kasmazdı bu böyle. Allah kasmıyor. Kasıyor. Spotla spotla. Yat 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 yat. Ölecekti. Ölecek ölecek. Lan medkit at. Bakın lan. Hadi ölecek o adam, ölecek. Oo iyi vurdu. İyi vurdu vallahi iyi vurdu. Adam sekiz ile oynuyor, ben on iki ile oynuyorum. Onun kafayı göremiyorum. O benim kafayı görüyor. O benim kafayı gerçi göremiyor da. Herhalde göremiyor. Vücuttan iki kez vurdu, öldüm ben de. Yani doğal hakkım yani benim ölmek. Oo hay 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 hay. Ağır ol. Yavaş. Abicim spotlayın. Spotla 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 spotla. Ah ama öldürüyor, vuruyorlar ya. Spotta bir şey çıkmıyor. Abicim arkadan adam geliyor. Bak oradan da geliyor. Adam geliyor, adam adam. Ama medkit butun medkit box koyduydum. Hala o duruyor herhalde. Bir şeyler geliyor.
Yok mu lan burada adam? Bizim adamlar temizlemişler buradan. O ne? Aman. Ha, o ne lan, o ne? Allah'ım ya Rabbim, bir şeye benzettim ama ben o şeye benziyor ya. Aşağı yukarı aşağı yukarı oynuyor. O ne biçim bir oynamadır. Spotla spotla. Veli mı denkten yara. Acım şu bariyerleri bir yıkaydınız. Burada bir adam var. Of of of, öleceğim. Ölmedim. Adam o taraftan geliyor. Sniper bu iş, çarpı sniper işte. Öldü. Ölmek zorundaydı zaten. Ah, öleceğim. Bu niye ateş etmedi belli. Ah, öleceğim. Ha, öldüm. Sonunda öldüm. De bir kon koymadıydık, unuttuk onu. Neyse. Ben biraz oyuna aksiyon katayım. Öyle ağır ağır gitmedi. Hiç gitmedi vallahi. Ağır ağır hiç gitmedi. Ben böyle aksiyon katayım. Ama kasmayacak benim bilgisayarlar. Anlaştık. Kasmayacak arkadaş. Ee, arkadaş da kastık. Kasmayacak yani. Değil mi? Kasmayacaksın. Öleceğiz. Öldü. Adam beni daha öyle öldürdü ya. Sevmiyorum ben böyle adamları. Team deathmatch. Bir de pompalı geliyorlar yani. Bizimkiler tık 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 tık, adam pum pum pum. Yani et, adil değil yani. O da tık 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 alsın. Sniper'sa gitsin sniper'la ne bilsin yani. Değil mi? Arkadaşlar sorum size. Bak o da, o da, da bir pislik var. Spotlayın abicim onu. O ne biçim sıkıyor ya. Spotlanmadı mı o? Öldüm ya. Grenade'e düştüm. Aa. Oha, adam yüz kişi öldürmüş grenade'le. yüz kişiden fazla öldürmüş tabii de. Ee, ya da yüz kişi öldürdü benimle beraber. Hmm, neyse çok konuştum. Ah. Neyse. Çok konuşacağım. Konuşulacak çok şey var. Mesela bu bilgisayar niye kasıyor? Bu bilgisayar niye kasıyor? Niye kasıyor bu bilgisayar?
Granada var abicim, Granada var. Bu ne ya? Ortalık elli altı. Hayatımın rengi soldu. Rengini soldu. Sen düşman değil miydin? Düşman mıydın? William yaran. Bitti. Yenilik. Sağlık olsun. Devam ediyoruz. altıya sekiz oldu. Ee, videomuza bakalım hemen. Videomuz on dakika olmuş daha. Daha on dakika olmuş. Devam edeceğiz. Olacak. Olacak. Olacak o kadar. Olacak o kadar. Ne güzel söyledim ya. Onun aklıma nerede geldiyse. Aa, bir bokluk oldu ya. Böyle kenarlar kenarlar. Hiç kafama yatmadı. Bir pot geldi ona. Aa, ben araç hiç kullanamam. Aracı ben çok kullanamam. Tank Destroyer diye bir bölüm vardı. O da biraz kullandım. İşte bu kitlerim de böyle. otuz beş bin, on beş bin, yirmi bin, on dokuz bin. Ee, Engineer oynayacağım. Aa, iyi silah açılıyor. Pompalı açılıyor. yirmi ikide pompalı açılıyor. William Öding, Daniel. Bastırın. Bastırın koçlarım. Bizim buraysa onlar lan. Başlar başlamaz. Of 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 of. Öldük. Gördünüz mü? Aşağıda öldü yazısı çıktı ama biz ölmedik. Yani böyle bir bokluk var. Tekrar öldük. Kaldırmayın lan. Adamın hakkını vermek lazım. Hakkını vermişler. William Öding, Daniel. Oha, nasılsın lan sen? İyi misin? Kafan iyi mi? Allah çok iyi bunun adam kafası. Ben şöyle bir ee, şey yapalım. Tactical Lighting, Flash Super, Suppressor. Suppressor sevmem. Flash Super deneyelim. üç dört, Reflex, Acok, bir, altı X, Holo. Holo iyidir. Şöyle güzel bir şeye benziyor. Ucunda güzel durduğuna göre güzeldir.
Orada adam, orada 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 orada. Kaçmış. Öldürdüm. Öldürdüm. Kaçtım. Alın. Öyle pislik yapmayı severim. Adam koymuş. Bir de ben koyarım. Öldü. Ama çok maliyetli öldü. Eh, öldüm. Bomba atacaktım oraya. Bomba bomba. Bomba atacaktım bomba. Ona acınıyorum. Dur, acınmıyorum. Hah. İnşallah doğru yere gitti. Gitmiş. Çok doğru yere gitmiş. Çok şaşırdım. Helal. Tam da güzel atmış. Eh. Kimmiş? dörde üç oynuyorum. Kimmiş dedim. Tabloya baktım. Neyin kafasını yaşıyorum ya ben. Al. Senin olsun. Hesaplı senin benim. Aa, ama olmaz ki. Tarıyorsun abicim. Aa. Aa. Oh, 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 oh. Dedi. Ah, öleceğim. Adam döktürdü burada. Ya oğlum yerini değiştiriyor. Ana assault. Adam yerden silah çarpmış. Çöpçülük yapmış. Çöpçü, çöpçü, çöpçü. Niye ben ölüyorum? Niye ben ölüyorum? Hmm, bir yolası daha açıldı. Ölmedi lan. Aa, yanlışlıkla adamı öldürdüm. <laughs> Yanlışlıkla adamı öldürdüm. Çok pis öldü ya. Ben yaramam ben. Dur lan, öleceğim. Neydi ha? Q. Fark etmedi. Gel lan buraya medic. Let's go medic hadi. Oğlum her tarafa medkit atın lan. Grenade atıyorlar her tarafa. Çüş çüş. O ne biçim silah be? Çok ağır o silahlar. Taşıyamıyorum.
Al geliyorum. Adam iki yüz kişi öldürmüş ya. Ama orada biri vardı. Neyse karıştırdım, tuşları karıştırdım. Aa, oynayamıyorum ya. yediye dokuz bak hele çok kötü oynuyorum. Yerlerde sürünüyorum o yüzden. <clears throat> Biraz bundan oynayacağım. Kastı, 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 kastı. Tah. Ortalıkta lag dolaşıyor. Lag ortalıkta dolaşıyor. Pink yerlerde mi sürünüyor lan? Bu ne iş ya? Öldürdüm. Pislik herif. Oha ya. Bu yapıları siz delin diye yapmamışlar lan bu adamlar. Binanın içine bile sıçmışsınız. Yetişemedim. Çok kastı ya. Of. Çok acayip kastı. Vallahi kastı. Pis kasıyor ya. Arkadaşlar bu soruna çözüme e, so- soruna çözüm bulun. Diyemedim bir türlü. Kullan abicim sen onu kullan. Biliyorsan tabi. Hangi mal koyup da unuttuysa orada. Onun malıymış gibi kullan. La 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 ismi bak. Çok pis öldürdüm adamı. Doldu.
Oo, ayaklı ikinci yıldız. Ayaklı ikinci yıldız. Arkadaşlar bu güzel bir haberi size videoda verdiğim için mutluyum. Ama öldüm. Ayakla nasıl ikinci yıldızı yaptım ya? Daha yeni aldıydım birinci yıldızı. Vallahi çok kullanıyorum vallahi. Dıt, dıt. Öldüm. Adam da o, onunla da ikinci yıldız yapacak. Kocaman şey bak hele. Öküz gibi taşıyor. Ben onu nerede top biliyorum? O beni nerede öldürüyor ya? Sesim çok az çıktı değil mi? Sesim çok az çıktı. Ah, ölüyorum. Patlayacağım. Ya ne ara attın oraya? Nasıl girdi? Ben nereden attın? Catta tatta tıkta tıktı. Allah'ım ya Rabbim. Faiza bitti, faiza bitti. Vala fonda vera vera ta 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 ba. Fonda vera vera pa pa dem yan. Faiza bitti, faiza bitti. Vala fonda vera vera pa pa dem yandı bitti. Zaten binanın içine etmişsiniz. Bu ne be? Çok seviyorum ya, böyle atıyor. Sanki babayın malıymış gibi. Çok güzel oldu. Öldü. Öldü. Yedim bıçağı. Yedim vallahi bıçağı yedim. on altı levellik bir ezikten bıçağı yedim vallahi. Geliyorum lan. Arkanı kolla. Gelemiyorum. Sen götünü kolla, ben gelirim. Yine yenildik amına koyayım. Bu ne ya? Kaç dakika olmuş? yirmi beş dakika gibi bir şey olmuş mu? Ney? Ee, videoda bazı aksaklıklar çıkabilir. Ee, yani aralarda bazen boşluklar falan, reklamlar falan olur. Bir dakika. Bir dakika, yıldız geliyor. Yıldız. Var ya, çok sevdim. Ee, sonra görüşürüz arkadaşlar. Bunun e, gelecek bölümleri de olur. Yakında bir bölüm daha çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.